Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine 2 haftadan sonra video çekiyorum. Gel cücü cücü gel. Şöyle yem verelim. Az bir yem verelim. Tavukların ve hayvanların son durumunu paylaşacağım sizlerle. Çünkü başka içerik yok. Tony. Bunu zaten geçen haftadan önceki hafta yapmıştım. Böyle bir kolluk yaptım arkadaşlar tavuklara. Zaten yumurtlamıyorlar. Bir tane yeni aldığımız tavuk yumurtaya başladı. Şöyle göstereyim. Evet, küçük bir yumurtası var. Burası böyle civciv ünitesi. Başka ne var? Köpeğe kulübe yapacağız arkadaşlar. Normalde yapmıştık. Buralar hep kapanmıştı. Tabi yıkı hep. Tavuklarda yiyesi yok. Horozu sakallı bir horoza devşirecektim arkadaşlar. Ekrana da fotoğrafını koyayım. Sonra annemle devişmedi. Ama yani bir daha soracağım. Eğer tavuğa devişirse horozu tavuğa devişeceğim. Yani onu da devişmez büyük ihtimalle ama yine de bir soracağım. Furkan bugün birini aldı. Normalde horozu satacaktım arkadaşlar. Adam çok dedi. Yani kendisi az verdi. Benim dediğime çok dedi. Ama horoz da o fiyatı hak eder yani benim horozum. Keçilerden yani böyle daha duruyor. Lekenin burası yara olmuş bakın. Hastalık olmuş. Gelin isterseniz. Şimdi de zaten mallara bakılacak. Şöyle buzağımıza falan bakalım. Şöyle yatıyor. Annesi ayakta. Bunların da durumu iyi. Yine kalktı. Pis, pis, pis. Minnak gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Pişt. Gel. Pis, pis, pis. Neyse o çıkar bir yerden arkadaşlar. Şöyle kapatmayı hiç sevmiyorum. Neyse bağladım bir şekilde, zaten şimdi yeniden açacak. Şunların yattığı yere bakın. Şöyle. Horozumuz var arkadaşlar. Bunu satmayı düşünüyorum. Eğer ilgilenen varsa yorumlarda ya da Instagram'dan Doğan Saraç hesabından bana ulaşabilirsiniz. Fiyatını da söyleyeyim. 150 lira istiyorum arkadaşlar. Yani normalde 170 istiyorum da yani satılmaz diye 150'ye indirdim. Ama horoz gerçekten eder. Nerede bizim o yeni aldığımız tavuk? Biz yani o benim yani yarkalar kadar tavuk 100 liraya aldım. Yani bir horoz 150 lira bence ucuz.
Başka ne var anlatacağımız? Tony düşersin, gel buraya. Koş. Şşş, bak kafan kalır. Yapma öyle. Yemiyorlar ki. Neyse. Arkadaşlar bir de şu sarı tavukla yumurtlamıyor. Buna diyeceğim. Ya onu da verip yenisini alacağım. Çünkü biz onu yumurtlar tavuk olarak almıştık. Yumurtlamıyor. Diğer yumurtlamaya başladı. İşte benim güzeller güzeli kızım. Burada da horoz var. Burada ötüyor. Ötüyor. Tavukların üstü, tavuklar çıkıyor artık. Yani zaten o yüzden satacağım bunu. Satılmazsa keseriz. Burada kelboyun Türkanımız var burada. Bu tavuk. Yani keşke horoz olaydı. En azından sürüdekiler kelboyun çıkardı. Olsun, biz de bunun yumurtasından biriktiririz. Allah nasip eder de başına bir şey gelmezse. Bunu bakın. Daha yaşına girmedi bunlar. 7-8 ay falan. Yani güzel ötüyor ama birazcık boysuz. Bir de 200 kişilik bir aile olduğumuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah yılbaşına kadar 300 abone oluruz. Zaten kış geliyor. Kış videoları da yaklaşıyor. Yani havalar da eksiye düşüyor. Ondan sonra düzeliyor. Güneşli, yağmurlu, karışık bir zamanda ilerliyor. 8 tavuk var arkadaşlar. Tabi daha çoğaltacağız. Şu Şubat'ın ortasına doğru kuluçka makinesini çalıştıracağım. Yani bu sefer sadece kendim bastıracağım yani. Geçen sene teyzem, Furkan bir makine 3 kişi bastırmıştık. Yani 40-56 yumurtadan 16 tanesi boştu. Onların çoğu teyzeminkiydi. Yani ona fazla gitti yumurta. Yani 40 yumurtadan 37-38 tane falan civciv çıktı. Furkan götürdü 56 tane mi 50 tane o doldurdu. 15 tane de o çıkardı arkadaşlar. Yani Furkan sürekli açtı kapağı falan. O yüzden onda bir şeylik oldu. 15 tane çıktı. Bu yıl sadece inşallah kendim bastıracağım. 56 tane yumurta toplayacağım. Yani köyümüz büyük. Yani herkese hemen hemen tavuk var. Yani 20 kişiden istesem 20 kişi 3'er 4'er yumurta verse bile dolar.
Bir de yani dolmazsa da dolduğu kadar arkadaşlar, yani illaki 56 tane şey değil, 50 tane koyarız. 50 taneden de 35-80 tane civciv çıksa bizim için yeter de artar. Bak dövme horazımı. Tavuk beslemek ayrı bir güzel arkadaşlar. Diğer keçi olsun, koyun olsun, inek olsun. Ona göre daha kolay, daha nasıl diyeyim, durumuna gelsek 10 tavuk size bir şey kazandırmaz. Sadece yumurta alırsınız. Ama yani bir de yeri olana güzel. Mesela bizim burada bir dönümlük arazi, bir dönümlükle geçiyoruz belki. Yani bu bir sabah bu kümeslerimiz yani bahçenin aşağısı gidiyor. Yem vermeyiz. Sabahları biraz dökeriz. İkinlerde mallara bakar, biraz seperiz. Bunların yumurtası yaklaştı. İnşallah makine çalışana kadar yumurtamızdan bir tane bile inşallah. Yani ikisini eşlerim. Bir de aklımda sadece kel boyun üretmesi falan var arkadaşlar. Bunun başına bir şey gelmezse sadece kel boyun üretmeyi düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.